Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Ay botları da yapacağım. Hayır, şampiyonluk dokuz. Bekle, beş tane ben seçeceğim. bir iki üç dört. Hmm. Lan bunlar ne? Yeni geldi.
Nere?
Bunlar bak beş. Ben bunu seçtim.
Tamam.
Sen yeni gelenleri seçiyor musun?
Ee, ben şunu seçeceğim. Kaç tane hakkım var?
bir dört üç kaldı. Hmm. Yenilerini seçecek mi?
Eskileri daha güzel.
iki
Tek bir tane hakkım mı?
iki tane. bir sıfır.
Yok. Hayır, bunu seçmedim.
Ha, o zaman ben başla. Başla.
An.
Herkese selam, ben Muhammed Kan. Ulan ben bu oyunun profi... Neden işte? Lan bekle, ben bu oyunun profilim eskiden, ne oldu bana?
Ben hilesini buldum.
Tamam, sen hilesini bul, ben kendi emeğimle yaparım. Tamam.
Masaj bana çarpıp duruyorlar.
Ama ben yapmıyorum oyun, ben düşünce otomatik sana çarpıyorum. Ama oradan gidilmiyor, oradan gittim mi saymıyor.
Hı.
Heh. Oradan gittim mi zaten saymıyordu. En azından bir puan al. Gidip. Ulan oğlum o kadar küçücük bir yere kocaman şey nasıl düşüyor ya?
Oğlum ya.
Lan bir oldu.
Ben ya az önce çarpma. Çarpma. Ne çarpıp duruyor bana? La!
Lan oğlum ben bilerek mi yapıyorum?
Gerizekalı oyun.
Heh, ben
Yapma lan, yapma.
Niye? Yapma işte, rahatsız oluyorum.
Yapma, oyunu devam edelim. Sen şu iki silahını getir, bende de zaten iki tane var.
Munzur'la ben birinci sıradayız. Fatma'nın son sırada. Normalde Munzur'la ben zaten <laughs> teki tek oynayacaktık da üç numara olduğum için ben.
Ya ben nasıl öldüm?
Çünkü bir parça şu bu şeye değiyordu. Kırmızı olan yere.
Neyse.
Ben birinci sıradayım. Sen ikinci sıradasın. Fatma son sırada.
Arkadaşlar dışarıdaki sesleri algılamayın.
Yani Fatma'nın küçük ses aldım.
Ya oğlum.
üç eksi üç oldu. Lan eksi sekiz.
Ya oğlum.
Hı, ha, neyse. Eksi on. Bir tane artı al, artı artı. Yes, eksi yedi. Eksi on iki, hayır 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 hayır. Eksi yedi.
Sen kazan.
Fatma
Hı. Neyse. Bari şey verme.
Ben birinci sıradayım. Sen ikinci sıradasın, Fatma son sırada.
Ya. La gerizekalı tam zamanda mı geliyorsun?
Hı, ben net kazandım daha. Muzur daha giremez. Lan gelme Muzur. Heh. Uhu, tamam bitti.
Neyse. Ben son sıradayım kesin.
Yo. Ben birinci sıradayım. Sen ikinci sıradasın, Fatma son sırada.
Oğlum şurası çok şey değil mi ya?
Uzak değil. Bu ne lan?
Şu. Bu.
Hı, ben bu yaptım.
Ben de bu. Ana. Zaten Fatma'yı seçmedim.
Hı hı.
Bu sefer şu. Miyav. Tamam.
Tamam. Hı, bu.
Bu. Oğlum nasıl ya? Ses değiştiriyorlar.
Hı hı.
Değil mi?
İlk yeni seçeceğim. Tamam, en sonuncusu da o sarı olandı.
Yes be.
Yes. Ben dört puan nasıl aldım ya? Bilmiyorum ki.
Ben seçtim. Oğlum ya.
Oo. Geldi. Geldi. Yeter mi sana?
Buradan böyle gideceğiz değil mi? Ne yapıyorsun?
İşte. İşte biraz
Oğlum neredeyim lan ben?
Arkadaşlar. Bunu daha gitme. Çarpacağım şuraya.
Berabere.
Ama ben üç puan aldım, sen iki puan.
Çünkü benim Fatma sonuncu, sen birincisin.
Ben bir sırada. Sen orada şey almasaydın, birinci olmasaydın beni şu an geçemezdin lan.
Hasan Hasan Hüseyin, Hasan Hüseyin, Hasan Hüseyin, Hasan Hüseyin, yes be!
Abi Ama hala ben birinci sıradayım. Ee, ben birinci sıradayım. Sen ikinci sırada, son sırada.
Ya.
Hadi muzur muzur muzur. Muzur. Seni tuttum. Seni tuttum ben yine. Ben birinci sıradayım. Sen ikinci sırada, sen son sırada. Sen bir umutlanıyorsun birinci, ikisi sonra geri. Aa, oğlum yine mi bunu seçtin? Sen kaç kere seçtin lan? Ama bu son ya.
Ben birinciyim. Munzur ikinci, Fatma Nur sonuncu. Evet arkadaşlar, bu videoda bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın.